Herkese yeni videodan merhabalar. Öncelikle saat gecenin 2'si. Beni uyku tutmadı. Ben de dedim ki zaten sahur yapacağım. O sırada da Sisi'ye yeni bir kostüm gelmiş. Yıldız üyelik yani. Onu almıştım. Dedim videosunu çekeyim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Oy oyunun sesi çok açık. Dur kısalım biraz. Tamam.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Solo girdim. Ondan sonra dur biraz daha kısacağım.
Hepsini ez ve geç.
Şurayı da ayarlayacağım.
Minyonlar doldu.
Sisi ve Yoyo sahneyi kasıp kavurmaya hazır.
Erkek arkadaşımın hesabındayım çünkü. Kendi hesabımda değilim.
Takma kafaya,
Kostümü çok beğendim.
hadi eller havaya.
<laughs> Dur bakalım. Layla'nın yıldız yeli kostümüne çok benziyor. Güzel duruyor. O yüzden XP'ye geçtim. Zaten solodayım. Soloda biliyorsunuz ki istediğinizi hiçbir <laughs> zaman alamıyorsunuz yani.
Şovumu sakın böleyim deme.
Bunu dürtebildiğim kadar dürteyim de bu adam 2 olsun. Suyu çok vuruyor ya.
Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir.
Neyse biz normal minyonlarımızı alalım buradan. Yavaş yavaş. O yenilenme basmış, gördüm onu. Şuraya gideceğim hemen ya.
Hop buradayım.
Yetişirsem. Hoppa.
Işıklar, kamera ve
Ah be, 11 can. Bu arada 11 can. Sen de ölüyorsun. Gel bakayım. Aa, orada change ölmedi ya. Ama ben hoppa kili alayım. Hı, tamam, teşekkürler.
kap onları Yoyo.
Sisi çok güzel bir kahraman bence. Ama ben buraya eğer destek görmezsem fight'lara da gelemem, düşerim. O yüzden bakalım ne olacak. Oynaması çok eğlenceli bir karakter bence XP'de.
Parti bozanlık yapmasana.
Ama takım fight'ına dikkatli olunması gerekiyor. Çok da agro alabilecek, yani hasar alabilecek bir karakter değil gibi gözüküyor yani bana. Azıcık minyon bekletelim.
Sakin ol. Sen de şovumun bir parçasısın.
Bayağı hasar vurdu ya bana. Dur bakalım. Dur bakalım. Oynayacağım sana da.
Dön Yoyo dön.
Gene yenilenmesini attı. Ben atmadım yenilenmemi daha.
Hop buradayım.
Bir dakika gelirse.
Sen davetli değilsin.
Şimdi yenilenmemizi biz de basalım. Kaplumbağa var zaten. Bizimkiler gelir mi bu tarafa doğru bilmiyorum da.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bu karakter beni doçluyor ya. Dur bakalım. Ben dön dön kızım, dön kızım, dön kızım.
Takım arkadaşın katledildi.
Şovum henüz bitmedi.
Hadi dans edelim.
İnşallah çok hasar yemem.
Hop buradayım.
Bir daha doşlayacak beni, bir daha. Aynen.
Dön yoyo dön.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu Suyu'nun ultisi ne yapıyordu ya? Suyu'nun ultisi bir şey yapıyordu ama.
İstikamet gelecek.
Dur bakayım.
Maceramız hiç bitmeyecek.
Nereye gidiyorsun? Allah Allah. Johnson gördüm orada bir tane.
Hop buradayım.
Buraya bir darlama kalkanı varmış.
Parti bozanlık yapmasana.
Kaç. Hayır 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 hayır. Canıma bak. Ölürüm ben burada.
Düşman katledildi.
Bir saniye. Yenilenme basıp minyonlarımı alacağım. Gitmeyeceğim. Kule altı girerse kaçarız bence ya. Hah, şimdi tamam. Şimdi okeyim ben.
Düşman seri katile bağladı.
Ay. Şuraya bir bakayım, yok. Ay üste ışınlanmamın tatlılığına da bakın.
Perde arası bitti.
Geri çekil.
Biz nereden difi yedik? Aslında bana orada ben ulti alsaydım çok iyi olurdu ya. Bak minyonu da kaçırdım bu arada.
Düşman kaplumbağayı katletti. Altında önde.
Şimdi suyu için bakayım suyu ne çıkıyor? Antik mi almak gerek? Yoksa can çalması varsa Ayaz mı almak gerek acaba?
Hadi eğlenceye katıl sen de.
Antik diyor bak. En başta haberimiz olsaydı Dreadnought'u önden çekerdim ya ben.
Hop buradayım.
Düşman katledildi.
Gel bakayım sen.
Düşman katledildi.
Kapanış gösterisi başlasın.
Hadi ama kaçma ya. Azıcık bana hasar oyna. Yenilenmesini bozdum onun, durun. Onu ben çıkartmayacağım kulenin altından bu arada.
Şovumu sakın böleyim deme.
Tamam. Canı çok az bak.
Geri çekil. Toplan. Düşman kana doymuyor.
Keser miyim? Keserim bence. Kullandı da. Ya <laughs> dur.
Hadi dans edelim.
Bekliyoruz.
Hop buradayım. Şovum henüz bitmedi.
Bir düşmanı katlettin.
Hoppa. Aynen.
O kadar gelip öldüm.
Bak şimdi burayı güzel
Hayata
Düşman katledildi.
ittirelim şimdi. Tamam mı? Bizim şeyler ne halde?
Ben ve Yoyo bu işi bayağı uzun zamandır yapıyoruz diyeyim, sen anla.
Şunu da tamamlayalım bence önden. Kulemize de vuralım. Gördüm, görüşünü gördüm. Doçlarım onu ya.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Hop buradayım.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Işıklar, kamera ve kayıt.
Ya hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Angela ulti, Angela ulti yok mu?
Yanlara dikkat.
İmdat. Alo.
Hop buradayım.
İmdat.
Sakin ol.
İmdat, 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 imdat takım.
Sen de şovumun bir parçası.
Alo. Of, güzel kaçtık oradan değil mi? Ama kulem gidiyor işte ya.
Ve sıradaki gösterimiz <sighs> biraz mola.
Kızın ultisi yoktu herhalde Angela'nın. Orada atsa ben oraya oynardım. Ultim de dönmüştü bu arada. Neyse, sağlık olsun. Şimdi antiyi alalım. San karşıma gelmiş bu sefer. Bak burada red'i alıyor. Alo. Alo.
Kapanış gösterisi başlasın.
Alo. Çocuklar. Çocuklar. Ya takım. Hiç umurlarında değil ya. Red gidiyor mu gitmiyor mu? Ben oranın görüşünü de verdim ama yok yani. Bari kaplumbağayı al o sıra, anladın mı? Hiç umurunda değil.
Mutluluğun canımı yoyo olmalı.
Red'i gidiyor mu gitmiyor mu?
Onu atsan da sana hep geri gelmeli.
Fiskemiz yok. Şurayı iteceğiz. Kuleyi açarım. Kuleyi açarım da.
Hop buradayım.
Hemen seriden şu kulemizi açalım.
Ne zaman sahne ışıkları altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum.
Tamam. Güzel. Farmlarsak bunu hallederiz diye düşünüyorum. Mid'den araba geliyor. Sola döndü o. Tamam. Sıkıntı yok.
Geri çekil.
Şuraya gitsen bir tur.
Işıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya?
O dönene kadar alırım bence.
Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur.
Çarptı mı o? Çarptı. Tamam. Güzel. Minyonları hep önde tutalım ki takım fightlarına gelebilelim.
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
Ay, zıplayamadım şimdi.
Saldır. Geri çekil.
Şovum henüz bitmedi.
Çok güzel bağladım orayı. Hop. Mis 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 mis.
Takımın bir kule yıktı.
Ha, cana bak, cana bak. Ah be. Ah be.
Kana susamış.
Dur. Fiskesini attı şimdi de.
Kap onları yo-yo.
Dur. Dur keseceğim dur. Tamam, güzel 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 güzel. Dur.
Teşekkürler, sağ olun. Kapanış gösterisi bak.
Ah be, fiskeyi çok geç attım ya. Çok geç attım fiskeyi. Hepsi bir anda toplandı. Neyse olsun. Asist aldık. Kilimizi aldık. Orada güzel oldu bence de. Bir tık, bir 5 saniye önce fiskeyi atsam oradan çıktım ya. Neyse. Sağlık olsun. Şu antiyi tamamlıyorum. Antiyi tamamladıktan sonra avcı darbesi alır.
Henüz perdeyi kapatmanın zamanı değil.
Sonra şu parlak zırhı alırım. İlk şunu alalım da.
Sonra. Bu arada mesela Sisik tarzı karakterlere full hasar çıkan var mı aranızda? Ben hiçbir zaman Ruby, Cici olsun, Yuzong, Dyrroth olur.
Ne zaman sahne ışıkları altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum.
Yani aslında XP'de oynadığım hiçbir karaktere full hasar yapmıyorum. İlla ki bir tank itemi alıyorum. Çünkü takım savaşlarında önde olmam gerekiyor. Erimemem gerekiyor. Bunları düşünürsek olmuyor.
Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir.
Aslında mesela bana bir tane, mesela şuradaki bir tane şu yeter bana bile mesela. Benim oynayış tarzıma göre yani. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum da.
Kuleniz yıkıldı.
O oradan kovalayacak. Ben buradan kapatacağım onu.
Şovum henüz bitmedi.
Bir düşmanı katletti.
Hasara baksana, ultisinin hasarına, mükemmel. Ama şimdi ultimiz yok. Şu midi tutalım. Ya ultini niye attın? Niye attın ki? Arabayı dodge'layacağım.
Hadi dans edelim.
Dodge'layamadım. Neyse olsun.
Seri katil.
Bir dakika, orayı da oynayacağım ben. Oh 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 oh. Ultiyi şimdi atması lazımdı ya. Şimdi, tam şimdi.
Bir düşmanı katletti.
Bir dakika. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Tamam.
Düşman katledildi.
Korktum bir an.
Hop buradayım.
Lord'a gelmiyor. Gel ben sana bunu tanklayayım. Vur kızım, vur sen.
Sakin ol. Sen de şovumun bir parçasısın.
Şu yenilenmeye bak, yenilenmeye. Yarasın, yarasın.
Sonraki gösteriyi
Tamam, şimdi şeyi alalım.
Lord'u katletti.
Bak bu ayakta alkışı hak etti işte.
Bunlar da yeni çıkmış. Alevlerin kudreti falan diyor.
Şovumu sakın böyle izleme.
Gördüğüm her şeyi çalıyorum bu arada. Tüh. Sen al bunu. Şuradan arkalarız diyeceğim, gördü beni.
Takımın bir kule yıktı.
Şey de mantıklı bu arada. Misilleme.
Çekil.
Ya sen niye bana sürekli ultini hemencik atıyorsun?
Şovum henüz bitmedi.
Şunu da alalım. Gel bakalım buraya gel. Kalkanını aldık. Kuleyi açalım.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Çık.
Arkadaşın katledildi.
Oha.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Korkuyorum. Şuradan can yenileyelim.
Takımın bir kule yıktı.
O hasar ne o hasar? O hasar ne o hasar? Bana bile bir tane vurdu. O hasar ne o hasar? Kule patlamalarına da vuralım.
Düşman seri katile bağladı.
Ha, tamam, açıldı zaten.
Işıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya?
Şurayı ben...
Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur.
Hoppa, ultisini de dodge'ladık. Onun ultisini attı tamamen. Şimdi Johnson'ın görüşü lazım bana, çarpmasın.
Takımın bir kule yıktı.
Fiskem yok. Tam o yukarıyı tutuyor. Biz burayı itelim.
Işıklar, kamera ve kayıt.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Helal helal, takım güzel ya. Öndeyiz bayağı.
Parti bozanlık yapmasana.
Ay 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 ay. Kostüm çok güzel olmuş bu arada. Beğendim.
Takımın bir kule yıktı.
Renklendirilmişi de alınır mı? Bence alınır ya. Bakayım ben.
Hop buradayım.
Elmas lazım, elmas.
Kap onları yoyo.
Ulti kullanıma hazır.
Gel red'i alalım sana. Diğer lordu bekleyeceğiz zaten. Böyle durumlarda minyon aslında itmek
Takımın bir kule yıktı.
çok şey değil. İtmesek de olur. Siz de mavisini çalın oradan.
Şovuma sakın deme.
Siz de oradan onu çalın. Oh yarasın. Ya bu niye bana yine ulti attı ya?
Kapanış gösterisi başlasın.
Her şeyi darladım bu arada. Oh oh oh. Mis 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 mis. Tamam, çok güzel. Angela ultisini atınca giresim geliyor direkt. Geri çıkmak yok. Tamam, güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese şimdiden mutlu Ramazanlar diliyorum. Güzel bir maçtı. Keyfim yerine geldi. Bu arada kendi hesabımda değilim. Bu hesabı da 50 yapmaya çalışıyorum. Öyle kendi kendime eğlencesine takılıyorum diyeyim.